Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Change'in yeni bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırladığınız üzere gitarımızı almıştık. Sokak sanatçılığına başladık artık. Yeni avantajlar öğreniyoruz. Güzel paramızı kazanmaya devam ediyoruz. Envanterimizde yiyeceklerimiz var. Birçok eşyamız var. Birçok avantajımız açık. Bu bölümde de sokak sanatçılığı özelliğimizi, becerilerimizi geliştirerek daha fazla para kazanmaya çalışacağız. Ve artık kış da gelse eğer zorunda, yani ölecek durumda değilsem sığınakta kalmayacağım. Çünkü e, bakım evine yerleştirilmiş avantajı üzerimize negatif bir etki bıraktığı için iş bulma şansımız çok düşüyor. Sokak sanatçısından kazandığım parayla yiyeceğimi alacağım. Hastalanırsam ilacımı alacağım. Dışarıda fareler ve tilkiler yemeğimizi çalabilir. Onun için haşere kovucu ilaç alacağız. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz haşereler şehri bastı haber geliyor. Ara ara haberler oluşuyor, hatırlıyorsunuz. Belki bir iki arabaya gireriz. Çünkü arabaya girdiğimizde on iki sterlin falan geliyor. Yani ne iş, ne iş versen yaparım abi moduna takılacağız şu an. En son kaç param vardı, neyim vardı tam hatırlamıyorum. Önemli olan çadır almamız arkadaşlar. Bakın çadır çok önemli. Sığınağın önündeyiz. Hemen şöyle temiz ellide bıraktı. Evet, ellide bıraktı. Çünkü neden ellide bıraktı? E, premium hizmet almamız gerekiyor. Kıyafetlerimiz çok fazla kirlendi. Şimdi tekrar üzerimizdekilere bakalım. Evet, bakım evine yerleştirmiş. Şimdi arkadaşlar en önemli şeyimiz çadır, çadır bulmamız gerekiyor. Çadır bulacağız şimdi inşallah. Şunları da toplayalım bir yandan. Bakayım sosisli kaç? bir doksan bir. Bir dakika. Lütfen şu kamp çadırı gelsin. Baston. Hmm. Baston işimize yaramaz ya. Aslında kış da değil de ben hemen hızlı bir şekilde şöyle tekrar bir dükkana gidelim arkadaşlar. İlerideki dükkana gidelim. sekiz yirmi üç. Hemen tıngırdatmaya başlayacağız gitarımızı. altmış. Mutluluğumuz da güzel. Mutlu olmazsak gideriz bir tavernaya. Bar artık ne adını her ne diyorsanız. Orada biraz mutluluğumuz artar. Bakalım bu ne satıyor. Hmm. Peki şunu kullansam ben, şu eşyayı kullanmadık arkadaşlar hiç. Bunu kullanabiliyor muyuz şu an? Ha, bunu bu şekilde kullanamıyoruz. Şöyle yapalım. Alalım elimize gitarı. Nerede gitarımız? Gitarımın tellerine kuşlar mı konar? Bu arada bir önceki bölümde sol taraf biraz bakayım. Tamam, şu an iyi. Sol taraf biraz arkadaşlar bir siyah bir boşluk oluşmuş. O bölümlük, kusura bakmayın artık. Full H D bin dokuz yüz yirmiye şu an. Çözünürlüğü değiştirdik ya. Bir oyun güzel geldi gözüme ha. Kaç bölümdür? Kusura bakmayın. Normalde var ya bakın. Her benim bu çocukluğumdan beri yani e, PlayStation'da falan tabii bir de öyle özellikler yoktu ama bilgisayarda oyuna girmeden önce sürekli ayarlar kısmına girerim yani. İlk girdiğim yer ayarlar kısmındaydı. Bu oyunda her ne hikmetse ayarlar kısmına girmedim ve neyle karşılaştık gördünüz değil mi? Bir kere girmedim. Her oyunda istisnasız. İstisnasız girerim yani ayarlar kısmına. Bu oyunda girmedik ve girmemiz gerekiyormuş. Neyse. Tekrardan kusura bakmayın. Biraz kötüydü görüntü ama şu an biraz daha iyileşti gibi.
Bakın notalar biraz daha hızlı çıkıyor bu sefer. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Çal. Abi müzik aleti çalmak çok güzel ya. Bir ara piyano çalıyordum ben de. Çok uzun süredir çalmıyorum. O yüzden her şeyi unuttum ama bir, bir insan oğlu kesinlikle bir müzik aleti çalmalı ya. Gerçekten insanı çok rahatlatıyor. Çok özel hissettiriyor. Yani güzel hissettiriyor. Notalar gidiyor. Şimdi bitireceğim arkadaşlar. Bayağı da bir şeyler çıkıyor. Heh. Daha kolay sokak sanatçılığı maksimum çarpanına ulaşmak mutluluk seviyesini arttırabilir. Mükemmel. Biraz yükseltilen maksimum çarpanı. Şu müzisyen, şunu alalım arkadaşlar. Karnımız aç, bir dakika. Yemek neyimiz var şimdi bizim? Radyomuz var bu arada. Biz şeye gidelim bir. Arkadaşlar. Bir dakika, biraz daha tıngırdatalım mı? Bir, bir avantaj daha alalım. Bir dakika, biraz daha tıngırdatalım. Şu avantaj kasmak için ya. Hatta ben bir deneyeyim. Birincisini bitirelim bakalım be. yirmi beş. Abi yirmi beş paramız var. Bayağı da biriktirmişiz ha. Müzisyenlikte güzel para var. Atın kardeşim. İş çıkış saatine denk gelmemiz lazım aslında, biliyor musunuz? Ama gerçi bu çarpanlar bitince herhalde bize para veriyor. Bayağı kolaylaştı. altmışız, bakalım kaç alacağız şimdi. Birazdan öleceğiz, öleceğiz açlıktan. bir altmış beş geldi. Bir dört daha yapınca bırakacağım şimdi. İnşallah yarın bir gün bu polisler şey demez ha. Şş, yani kararname çıkarmazlar. Sokak sanatçılığı yasak falan vesaire. Bir şey diye. Saat kaç? on sekiz otuz yedi. Allah, gitar. Abi durduramıyorum da kendimi, bak görüyor musun? Tekrar aldık sıfır yetmiş altı. Neyse artık <laughs> yapacak bir şey yok. Bugün full çaldık. Atın kardeşlerim üç beş kuruş. Bak camı açtım, notaları göremiyorum ablacığım. yirmi elli oldu. Abi sabaha kadar çal ya. Güzel. Ne aldık? Tul, tulu atçı. İlk defa duyuyorum bu kelimeyi. Bir notanın eksik olması sokak sanatçılığı çarpanı yeniden ayarlayamayabilir. Yani kaçırırsak diyor. Daha kolay sokak sanatçılığı. Biraz yükseltilen maksimum çarpan. Yetenekli alalım. Bakın beş aldık. beş tane daha alabiliyoruz ha. Yetenekli alalım bakalım. Uyuduk. Dışarıda kaldık bugün yani. Bir gün daha bitti. Şehrin parıldayan ışıkları. Neyse sıkıntı değil. Sıkıntı. elli dört. Çadırımız gelmedi yine. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Şöyle. Ses biraz yüksek gibi, tamam. Evet. Ş-, e, ileriden şöyle bir duşumuza girelim. İleriden hemen gidelim tekrar şu dükkanlara gitmemiz lazım ya. Bir de dükkana gittikten sonra şu şeye gidelim. Takasa bakalım. Belki çadır alabiliriz. Zor çadır almamız ama yine de deneyeceğiz ya. Ne yapalım?
Geldik, harika. Hadi çadır ver. Abi bu ne ya bu? Buradan pankartlar yaptı. İstemiyorum ben bunu. Dilenebiliyor. Kaç? otuz iki dolarımız var arkadaşlar. Şey, otuz iki pound'umuz. Çok bayağı zenginiz ha. Şunlara bari para verelim arada. Ee, tekrar bir dükkana gidelim. Yine acaba aynı şey mi? Hani böyle gidiyoruz ya. Farklı, bazen farklı dükkanlara da gidiyor, götürüyor. Keçelik kalem almak istemiyorum. Bak illa aldıracak galiba. yüz tokluk veriyor abi. yüzde kırk üç çalalım mı arkadaşlar? Yakalanmadan çaldık vallaha. Süper oldu abi. yüz tokluk, onu da yeriz. Oh olsun sana. Size şey falan yok ya daha. Bakayım o hastalığımız gidiyor mu? Bakım evine iş bulma başarı oranı. Depresyon, mutluluk kırkın altına düştüğünde. Biz hep kırmızı bu, hiç şey yok ya bizde. Sokak itibar ve suç seviyesi daha hızlı artar. Tamam, şu an iyiyiz ya. Aa bizim bir dakika. Bir şeye gitsek çok güzel olmaz mı? Şundan cips alalım arkadaşlar, alalım. İki tane alalım. Sokak satıcılarını her zaman destekliyorum. Barınaklarda bak şimdi, barınakta kalmama ihtiyacım yok ya. Bir tane satın alalım bunu. Bir tane sigara tüttürsek herhalde ziyan olmaz değil mi? altmış beş. Eyvah, bağımlılık ne abi? Ben hiç sigara içmeyen bir adamım ya. Bir tane şeyle nasıl bağımlı oldum? Lütfen. Biz kitap almıştık bu arada. Arkadaşlar. Ve o kitapta istediğimiz yerde çalışıyorduk. Bunu geç. İnşallah bu arada bu hastalık dışarıda kaldıkça azalıyordur yani. İş bulma başarı oranı azalır diyor. Baksana. Dur bakalım. Daha fazla orada taşı. Bu kötü oldu ya. Bir dakika, parka gidelim arkadaşlar bir. Parka gidelim. Paramız var zaten, sıkıntı yok. Eşyayı bulmamız gerekiyor bizim. Bakalım parkta bizi nasıl karşılayacaklar. Giriş yap bakalım. Köprüden alıyorduk değil mi eşyayı? Ne veriyor? İki tane yiyecek veriyor. İstemem abi. Bizim köpkeyle oyun yapalım mı burada? İki oyun yapalım. Dilenelim. Kızgın ebeveynden. Ne gerek var ki abi? Niye? Suç bende yani. Her şeyin zaten dört dörtlük. Niye dileniyoruz ki? İşte alışkanlık. Elbette biraz bozukluk var. Kaç olduk? Abi bak her şey görüyorsunuz değil mi? Üst üste geliyor. Şimdi paramız var ya, fazla fazla veriyorlar. Eğer ki paramız olmasa fazla vermeyecekler. Tekrar bir dükkana gidelim arkadaşlar. Tekrar deneyelim şansımızı. Bu kadar para biraz da korkutuyor beni, biliyor musunuz? Bizi hırpalarlar falan, çalarlar. Bir tırsmıyor değilim ama.
Keçeli kalem. Hurdadan pankartlar yaparsın. Ama pankart işte banklarda kazanılan parayı arttırır diyor. Hadi alalım madem. Onu da alalım. Arkadaşlar biz yeni bölgeye gidelim o zaman ya. Ne yapalım? Burası bize bir şey satmıyor artık. Yeni bölgedeki dükkanlara bakalım ben. Yeni bölgeye taşın. Bu seni şehrin yeni bir bölgesine götür ve geri dönemezsin. Eminim. Eminim abi. Götürsün ya. Zaten bütün sokaklar bizim. Bütün bölgeler bizim. Yeni bir bölgeye taşınıyoruz. Saat on altı otuz. Güzel. Şu hurdaları da toplayalım da acil nakite ihtiyacımız olduğu zaman. Aslında o hurda eşyasını da alabiliriz ya bu arada, biliyor musunuz? Tam hijyen ve sağlandığında artan dilenme ve iş bulma başarısı. Tam hijyen sağlandığında. Bak bunu alalım. Bu önemli. Tam artan iş bulma şansı her zaman önemli bir eşya. Günde bir kez parkta. Bu zaten bende var. Bunu niye bana tekrar satmaya çalışıyor ki? Topumuz zaten var bizim. Yani farklı bir eşya gelmesi lazım aslında. Ha, bize dalga geçecekler yine. Yemek yiyelim. Ne yiyelim? Abi çaldığımız yemeği yiyor muyuz peki? Bir yüz on çok güzel ya. yüz verdi. Bu ne? Bir mutluluk puanı meyve suyu. İlk defa gördüm bu arada o eşyayı. Var mı para? Barınak bulmalısın. Gerek yok ya. Barınakta kalmayacağız artık. Barınakta çok kullanışlı bir ürün, kullanım maliyeti var. Cep telefonu istemiyorum. Cep telefonu da istemiyorum kardeşim. Şunları toplamaya devam edelim. Buradan zaten artık bir şey alamıyoruz galiba. yüzde on bir. Tara aldık biz değil mi? Biz bir temizlenelim arkadaşlar. Bir saatimiz var zaten. yedide giriyorduk buraya değil mi? Yok ya, dediğim gibi girmeyeceğim arkadaşlar. Yani ah! Kaç paramız var? Yapma bunu be. yüzde sekiz şansla çalmadık mı peki? Allah seni. Tamam, gitara devam abi. Nerede gitarımız? Denedim ya. Ah bir dakika. Çok pardon. Abi bak tam bulduk, görüyorsunuz değil mi? Çok üzdü bu beni. Onu alsaydık çok güzeldi ya. Keşke almasaydık diğerlerini. Neyse buluruz. İlla bu bölüm bulacağım ya. Bulamazsak diğer bölüm artık. Şu şeyi merak ediyorum çok. O üzerimizden o bonus gidecek mi acaba? Hani dışarıda kalacağız ya. Kahretsin, barınak karartma zilini kaçırdı. Bir şey olmaz kardeşim. Bir şey olmaz. İlk defa mı sokaklarda kalıyoruz? Bir gün daha bir köpeğimiz var yanımızda abi. Bak köpeğin yanında uyuması için yeterince yer bırakmaya özen göstererek eşyalarını geri seriyorsun diyor. Abi mutluyuz ya. Sokaklarda mutluyuz. Kış geldi. Biraz sıkıntı olabilir şu an ama.
Bu ne? Şampuan mı veriyorsun şimdi gerçekten bize? İnanılmaz. Arkadaşlar hemen bir yere girmemiz lazım. Ama önce buraya bir girelim. Önce buraya bir dızlayalım. Allah'ım yine karakolun karşısında park edilmiş araca mı giriyoruz? İçinde yiyecek bulduk biraz. Güzel. Bunu şimdi yemeye gerek yok. Hemen ısınalım. Arkadaşlar. Aa, çöpe ateşle yakabiliyoruz değil mi biz? Bir dakika, gerek yok. Şimdi buradan ısınırım ben. Ah, buna girecektim de. Neyse. Library gir abi. Ders çalışalım biraz. Abi maşallah dört saat ders çalıştık ha. Isındık mı? Devam et. Hadi çadır. Allah seni kahretmesin. Çadır vermiyor abi. Daha fazla orada taşıyamıyoruz. Tamam, şurada şey yapalım. Çalmaya devam edelim. Şuraya satabiliriz bu arada. on dört paramız var. on sekiz oldu. Hemen tıngırdatmaya devam edelim arkadaşlar. Avantajları kasalım hızlı bir şekilde. O diğerlerini de aldım mı? Ben bu gitardan götürdüm parayı ya. İnşallah hastalanmayız bu arada. Onu düşünüyorum şu an bir yandan. Gün yirmi birde sona erecek. Hadi kardeşlerim. Yapıştırın paraları. Artık kolay kolay vermiyor. Zorlaştı iyice. Şu dörtte devam edelim. Bugün full bitireceğim ki. Şu dördü tekrar bitirelim. Avantaj vermiyor bize. Güzel, bir bir kazanıyoruz. Dilencilikten daha iyi gibi sanki ya bu. Evet evet, kesinlikle daha iyi. Baksana. Yani sokak sokak el açacağımız eksi iki yedik bu arada. Neden? Abi biz çaldıkça mutlu olmamız lazım ya bizim. Çünkü niye eksik yiyoruz? Para abi şey, donduk çünkü. Heh. Sokak sanatçılığı zorluğu artar ancak daha fazla para kazanılır. Daha kolay sokak sanatçılığı. Tokluk seviyesinin eksilmesi sokak sanatçılığı yaparken daha yavaş olur. Sokak sanatçılığı zorluğu artar ancak daha fazla para kazanılır. Gösterişçi. Güzel. Donduk mu dışarıda? Hadi bakalım. Sürekli şehrin gürültüsü rahatsız ediyorsun. Uykuya dalıyorsun sonunda. Öldük mü? Şehir ne diyor? Şehir yönetimi yoksullara yapılan sosyal yardım giderlerinde kesintiler yaptı. Ve bu durum barınaklarda daha az etkili olmasına neden oluyor. Abi ısınalım. Aa, şu arkadaşın yanında yapalım abi. Bu nedir ya bu? Şu arkadaşın yanında biraz yapalım ya. Bu adam şarkı da söylüyor. Ben şarkı söylesem. Hadi bakalım. Çok iyi lan birlikte. Bakalım şimdi daha mı fazla para kazanacağız? Daha zorlaştı. Ama daha fazla para kazanacakmışız. O kadar da zor değil ama diğer seviyeler nasıl olur bilmiyorum tabii.
Kardeşim. Bak adam dondu direkt bıraktı, gördün mü? Bakalım. Üçüncüyü de yaptık. Oo, bir yetmiş altı geldi bile. Abi ne yapalım? Ekmek parası. Çadır alamadım hala ya. beş x'e kadar çıkıyoruz artık, fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama o kadar da zor değil yine ya. Yapılıyor. Biraz mouse'un hassasiyetini arttırırsam aslında daha rahat ederim de. Düşük D P I'de ayarlı olduğu için mouse'um. Güzel. Sesler karıştı. Notalar gidiyor. Yakalayamıyorum notaları. Oo, çok hızlı uçuyorlar. bir yetmiş üç. Bitirelim. Şimdi şuradan gidelim yine arkadaşlar. Ee, nereye gidelim biliyor musunuz? Dükkana gidelim. otuz beş var. İki kere barda takılırız. Hem karnımız doyar hem mutluluğumuz artar. Ve dükkanı arayalım bakalım. Bugün komple dışarıda kalalım bakalım. Nasıl üzerimizden o etki kalkacak mı? Bak yine görüyor musun? Daha büyük çanta istemiyorum abi. Çikolata alalım bari. Ne yapalım? Çikolata yiyelim. Yedik mi? Direkt yedik değil mi? Güzel. Birazdan şey olabilir bu arada. Üşüyebiliriz. Bir dakika, bu bize hızını arttırıyordu değil mi? Tamam, bunu alalım. Bunu alalım, hatta bunu yiyelim direkt. Ben bir tane daha alayım senden. Şu hızımız iyice artsın. Baston. Arkadaşlar yürüyerek şey yapalım. Yürüyerek arayalım mı onu? Aslında onu alabiliriz biliyor musunuz? Bunu alalım ya. Tamam, bunu alalım. Yaralandığımızda hani sokakta kalıyoruz ya, döverler möverler, neme lazım. Üşümeye başladık. Sosisi satıyor abi. Bir dakika, hemen buluyorum şimdi bir V C bir yer. Isınıyoruz. Diş fırçası. Ya da şöyle yapalım. Nerede çakmağımız bizim? Starting fire. Isınalım baba. Warming. Güzel. Isındık mis gibi. Çakmağımız da var. İş şansımız kaç? yüzde altı diyor abi inşaat işçiliği. Bu ne, dışarıda kaldıkça biz art düşüyor şeyimiz bu arada. Baksana şu hastalıktan kurtulamadık ya. Bunun ilacı falan yok mu acaba? Isındık değil mi biz bu arada? Devam edelim. Ba- bağımlılık danışman. Aslında orada bir gün ama işte kalmak istemiyorum şu an. Bira, çöp poşeti. Hep aynı işçilik mi? yüzde altı diyor.
Abi karakola mı sığınalım? Suç seviyeni elde teslim oluyor. Bu ne veriyor bize? Bu da işe yarar bir şey vermiyor. Bu zaten ya içki istiyor. Girelim mi? Takılalım biraz hadi. kırk beş dakika mıydı? Güzel. Aha bedava yine arkadaşımız geldi ısmarladı arkadaşlar. Parayı cebine koy dedi. yetmiş dokuz yeterli abi bize. Bize yetmiş dokuz yeterli gayet. Isındık da mis gibiyiz ya. Daha iyi uyku. Uyku tulumu alalım mı? Alalım. Bir dakika, uyku tulumum yok mu benim? Aynı şeyi satmasın bize tekrar. Yok, uyku tulumumuz yok arkadaşlar. Alabiliriz alabiliriz. Ne geldi? Tedavi edici hastalık etkilerini iki gün boyunca azaltır. Alalım. Oha, para bitti bu arada ha direkt. Bir saniye, neler diyorsun ya? Bir dakika bir dakika. Kafamız güzel çalmadık mı peki? İsyan. Notalar kafamız güzelken <laughs> daha hızlı uçuyor baksana. Bas abi söyle, bir de şöyle söylese var ya on numara olacak. Köpeğimiz de var, çok güzel ya atmosfer. O kafamız kıyak. bir yirmi üç geldi. Is abi, içimiz hava soğuk ama içimiz sıcak. Demlenmişiz tavernamızda. Elimizde gitarımız. Yanımızda köpkemiz. Gece dinlensek dinlenecek bir yer bulmalıyım. Şeyi de detayını da güzel yapmış. Aa, köpek açlıktan ölüyor bu arada. Şehir çok gürültülü. Ayak ucuna bir çanta eşya bırakıyor. Abi çok güzel. Bir dakika, dergi geldi bize, bir şey geldi. Kış bitti, tamam süper. Dün sigara içmedin abi. İçmeyeceğim bir daha sigara. Ne bıraktı? Rastgele mutluluk, eğitim veya başka etkiler verir. Gerçek hikayeler hakkında okumak sana yaşamla ilgili bazı şeyler öğretti. Sonraki avantajın daha erken. Aa, bu dergiyi de alabiliriz bu arada ha şeylerden. Enerji barımızı yiyelim arkadaşlar. Hızlı yürüyelim. Bir dakika, para kalmadı ki. Para kalmadı, para. Şey yapmamız lazım. Bak şimdi param yok ya, karşıma çıkar mı? Ha, çıkmadı Allah'tan. Çıksaydı bir şeyler söyleyecektim. Hurdayı çantaya koyduk. İyi bir barınak olmayabilir. Hayır. Hayır hayır. Şu an hiç vaktimiz yok abi. Girelim parka. Şu köprüye gidelim. Ne veriyor? Hmm, altı tane de aslında güzel ha. Almalı mı acaba ya? Bunu yer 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 hızlı hızlı yürürüz de. Hadi alalım ya. Ne yapalım? O çünkü envanterde olunca karşımıza şey de çıkmıyor biliyor musunuz? Araç da çıkmıyor. Her gün yeriz arkadaşlar. Güzel, yetmiş altı olduk. Harika.
Temizlenme kaç dakika? dokuz kırk. Ha tamam, süre gitmiyor temizlenmede. Hemen devam arkadaşlar. Bir sonraki hastalığını iptal eder. Hastalık etkileri iki gün boyunca azaltılır. O zaman ben bunu içsem daha mı acaba etkisi azalınca şansımız olacak? Bilmiyorum ki. Dur bakalım, bir iş bulma yerine gidelim. Yüzde kaç şans veriyor bize? Devam edelim. Aa, dalga geçecek bizde ama sıkıntı yok. Eksi bir gidiyor, tamam. Köpek acıkıyor, dükkandan mama almalısın. Oo, köpeğimiz nasıl? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Köpkem acıkamaz abi. Köpeği doyur. Tamam. Bir dakika, yüzde kaç şu an? Yüzde on beş. Ulan deniyorum lan. Yüzde on beş de az bir şans değil ha bu arada. Hani artık az da. Yani artık kötünün iyisi mi de desek doğru olur. Gitarımı alıyorum arkadaşlar. Bir dakika, acı, aç, çok acıktım ben de. Bir cips patlatalım. Yok mu şöyle sağlam bir yiyecek ya? Kaça satıyordu bu abi bize? Abi hemen acıkmışız arkadaşlar ve yiyeceğimiz yok. Hemen gitara basmaya devam edelim. on iki mi saat? Güzel güzel. Abi vakti çok verimli geçiriyoruz ya. Oyuna ilk başladığımız zamanları hatırlıyorum da. Bir de oyunun ilk başladığında vakti çok daha verimli geçirmen lazım. Yani şu an takılsak bile sorun değil. Yani her şey çok iyiyken hızlı hızlı böyle çöplere saldıracaksın. Hurdalı toplayacaksın. Avantajların hızlı hızlı gelecek. Çok önemli yani. Çok çok önemli. Diğer karakterleri de oynayacağız dediğim gibi arkadaşlar. Bayağı para kazandık buradan ya. Güzel. Şu eksik dört tane avantajımızı daha açalım. Her şey mükemmel olacak. bir yirmi geldi bak. Yok mu şöyle bir baba yiğit, bir yüzlük falan fırlatsın şu adam da bir ev alsın ya. Gerçi yüzü alabiliyor muyuz ev bilmiyorum ama. Oo, çok hızlı zorlaşmaya başladı ya. Şey avantajını almamız lazım. Yanlış nota basınca başa sarıyor ya. Başa sarmasını engelliyor ya. Bir şansla. Onu almamız gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Onu, al-, onu almamız lazım gibi. Bak batırdık şu an. Çok zorlaşıyor. Güzel. Çarpan ya da çarpan sayısını arttıracağız. Kaç oldu? yedi. Baksana sekizi kazandık bile ya. Çok iyi. Adamlar çok güzel bir oyun yapmışlar. Hani indiler zaten ya böyle oluyor ya böyle başyapıt oluyor ya da o alıyorsun mesela iki saat oynuyorsun sonra girmiyorsun. Mesela güzel oyunlardan Don't Starve. Mesela indie yapım. Mükemmel. üç yüz dört yüz saat oynadık. Efendime söyleyeyim. Punch Club. Öf. Oynamayan varsa muhakkak oynasın. Benim kanalda videosu da var. Mükemmel Punch Club.
Güzel oyun. Bu mesela. Aklıma gelmiyor. Çok indie oyunlar çok hoşuma gidiyor ya. Ee, Beat Cop vardı mesela. O da seksenlerin böyle teması vardı. Polis oluyordun. Sokaklarda geziyordun falan. Çok, o da çok tatlı bir oyunda. Bu oyun. Bu oyunu zaten bu kadar mükemmel olduğunu biliyordum da bir fırsatım olmadı. Ee, oldukça fazla yükseltilen maksimum çarpanı, daha az kazanç. Daha kolay sokak sanatçılığı. Bak bunu açalım bence. Tokluk seviyesinin eksilmesi sokak sanatçılığı yaparken daha yavaş olur. Ha, bu sorun değil ya. Şunu alalım, sokak şairi. Biraz daha kolaylaşsın arkadaşlar. Zorluyor bizi. Artık sigara bağımlı değilsin. Süperiz abi. Şimdi iş başvurumuzu yapmış mıydık biz? on dört. O bize kahve mi satıyor? Haşere, haşerelerin yiyecek çalmasını önler. Zaten öyle bir sıkıntımız yok gibi. Hadi bakalım. Başvurunuz. Tüh sen Allah kahretmesin ya. Şaka gibi yemin ederim. Bir pizza daha almamız lazım bence. Köpeğimiz iyi durumda. Bir dakika, bir şey eksildi burada. Ha, madde bağımlıydı değil mi? Abi günlerdir sokaktayız arkadaşlar. Çadırı yine alamıyoruz. Bir dakika, burada iş yapalım arkadaşlar. Gündelik iş de kovalayalım. Gündelik işten de avantaj kazanabiliyor muyduk biz ya? Biraz da gündelik iş kovalayalım bakalım. yüzde altmış yedi kabul et abi, gidelim. Şu an para önemli değil benim için. Ya para önemli tabii de. Hiç yani boşa gitmeyelim. Bir daha girelim abi işe. Tekrar bekleyelim. Güzel, iyiyiz. Gidelim tekrar kabul edelim. Daha zaten şu an sırf çadır arayacağım. Sadece ilerleyeceğim. Ama çalışırken yaralandın. Heh, yaralandın ama yürüme hızım düşmemesi lazım abi. Nasıl düştü? Bastonu boşuna almadık abi. Nerede? Öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum. Biz temkinliyiz her türlü şeye karşı. Biraz daha çalışalım bu yerde. Çadırımızı da aldık arkadaşlar. Süper. Çok önemli bir eşyaydı bu arada. yetmiş bir tokluk çaldım. Çaldım. Tamam, çalamadık. on yedi oldu bu arada, hırsızlık yapmamamız lazım. Çaldık, yedik mi peki senden çaldığımızı? Tamam, yaralandık. Sıkıntı yok. Karabasan geçmişi falan da kirli kıyafetler. Kıyafeti aslında bir temizleyebiliriz ya. Şu eşyaları üzerimizden boşaltmamız gerekiyor. Derken geldi bile. Tamam, sokak sanatçılığına devam. Devam abi.
Hemen hızlı hızlı. Güzel bak, mouse'a yakın çıkıyor ha biraz daha artık. Harbi kolaylaştı. Gece olana kadar da çadırımızı da aldık ya arkadaşlar. Çok rahatladık gerçekten ya. Muazzam oldu abi. Şimdi burada kalacağım ya, gece tek, ertesi gün tekrar, yani bir dahaki bölümde tekrar o geriden çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Oradan da avantaj kazanabiliriz bu arada. Bir de bu dergileri falan bulduğumuzda hani bir dahaki gelecek avantajı daha erken geliyor ya. Onu da ayarlayabilirsek muazzam olacak. Bugünlük yeter. Hadi dokuz buçukta paramız var. Mutluluğumuz da iyi. Biraz kirliyiz. Sıkıntı yok. Yaralandık. Bastonumuz var. Hiç problem yok. Bugün her zamankinden daha iyi bir gün gibi geldi. Belki de bu gelişi güzel, keyifli günlerden biridir. Belki hala umut var. Şehir bu gece kısmen sakin ve güzel gözüküyor abi. Süper. Artık yaralı da değiliz. İyileştik de. Yani içki içmek mutluluk seviyesini arttırır diyor. Bayağı demek ki veriyor. Acaba biz bu karakterin mi böyle iş bulma başarı oranı şans azalıyordu? Onu seçerken onu görmedim. Şunu gitsin abi. Sevmiyorum bunu ya gerçekten. Bu bir gitsin. Şimdi burada bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hemen oradan işe devam edelim. Oradan gündelik işimizi yapalım. Sonra sokak sanatçılığı devam. Bu herhalde dışarıda kalarak bitmeyecek gibi oluyor ama deneyeceğiz yine. Eşyalarımız zaten gördüğünüz gibi. Şu eşyalar taşıyor yani şu an bizi resmen. Çok güzel. Yeni eşyalar almaya devam edeceğiz. O evi alacağım ya. Sokak sanatçılığı alacağız en kötü. İkametgahımı alacağım. Banka hesabımı açacağım. Gideceğim. Emlakçıdan alacağım evimi. Bir şekilde alacağım. Bu adam ölmeyecek. Pa- özür dilerim. Bu kadın ölmeyecek arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ederim. Seri hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenirseniz eğer ve abone olursanız bu kanalın büyümesine gerçekten fazla destek oluyor arkadaşlar bana. Bunu yapmanız çok önemli. Lütfen rica ediyorum herkesten. Teşekkür ederim. Beğeniyorsunuz zaten ama unutanlar da oluyor. Bunu video sonunda söylüyorum. Belki video hoşunuza gitmeyebilir. Beğenmeyebilirsiniz. Çok sağ olun. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.